Merhaba arkadaşlar. Ben Mehmet Yavuz. Veri tabanı derslerine giriş yapmıştık, hatırlayacaksınız. Şimdi veri tabanında arama işlemlerini gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Ben hemen hızlı bir şekilde B D sayfasından bir tane table, bir tane data access'ten data source, data control'den de D B grid ve bir tane navigatör ekleyeceğim. Bir tane navigatör ekleyelim. Aslında buna da gerek yok. Şimdi bağlantılarımızı nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Table'ın database name'ini D B demos'a bağlıyorduk. Bu D B demos demişken bunda ne olduğunu izah edelim arkadaşlar. Örneğin e, Microsoft diyelim şuraya. Örneğin şu dosyanın konumunu aç diyelim. Dosyanın konumunu aç. Şurada arkadaşlar e, mesela C sürücüsünde Program Files'ın içerisinde Program Files'ın içerisinde ters slash e, Borland Delphi programını açacağım mesela. Borland ters slash Delphi. Yukarıda arkadaşlar yazılı olan satır şu kısım arkadaşlar, e, yani adres çubuğunda yazılan satır bir konumdur. Bu konumu Delphi bizim için D B Demos isminde e, bir aliasla, bir takma bir isimde saklıyor. Yani ben uzun uzun yazmaktan kurtul kurtuluyorum sadece. Table'ın database name'ini e, D B Demos'a bağlamıştık. Table name'ini de maaş ismindeki veri tabanıma ulaştım şimdi. Dağıtıcıya geldim. Data source'un datasetini table bire, D B grid'in data source'unu data source bire, navigatörün data source'unu data source bire ekliyorum arkadaşlar. Artık table'ın aktifini true yaptığımda benim bilgilerim gelecektir. Şu anda gördüğünüz gibi bilgilerim geldi. Şimdi standart sekmesinden arkadaşlar bir tane combo box getireceğim. Şuradan bir tane combo box alayım. Şurada olsun. Bir tane edit ekleyeceğim. Şurada editim olsun. Bir tane de buton getireceğim. D B grid'inkini de aslında şunları biraz daha ortalasam daha güzel olur. Buton birin caption'ını sorgulu olarak değiştiriyorum arkadaşlar. Sorgula. Evet. Combo box ve edit birin içerisini temizliyorum. Textlerini. Temizledi. Tamam. Combo box'ın e, items'ına bazı bilgiler ekleyeceğim arkadaşlar.
Items'ına alanlarımın adını yazıyorum. T C N O, ad, soyad. Maaşı eklemeye gerek yok. Maaşa göre aratmayız zaten. Tamam. Item indeksini de sıfır yapayım. Sürekli T C N O gözüksün. Tamam. Şimdi bu şekilde bir çalıştıralım. Olayımız şu arkadaşlar. Biz Combo Box'tan hatta e, şuraya şöyle bir şey yapabiliriz. Şuraya bir tane daha label ekleyelim arkadaşlar. Şuraya bir label ekleyelim. Bir tane daha label ekleyelim. Label birin caption'ına arama yapılacak alanı seçiniz. Yapılacak alanı seçiniz diyeyim. Şöyle olsun. Label ikiye de aranan kelimeyi giriniz. Şöyle. Şunları renklendirebiliriz. Font size'ı, fontu ikisini birden gidelim hatta. Şöyle yapalım. Fontundan on dört büyüklüğünde yazsınlar. Şöyle olsun. Şöyle olsun. Tamam. Bir tane daha label eklemiştik. Ee, bu label kaçtı? Label bir, label iki. Bir tane daha label ekleyelim. Sonucu eğer yoksa şuraya yazdırsın. Şuraya yazdırsın mesela. Tamam. Çalıştıralım. Tamam. Butonu da biraz daha şuraya çektiğimizde görünür yapalım. Tamam. Olay ne zaman gerçekleşecek? Buton tıklandığında. Butonun click olayına gidiyorum. Ve diyorum ki table birin locate Hangi alanda arama yapacağım örneğin? Ad alanında. Ad alanında arama yap. Ne olsun? Mesela e, Gülten'i bulsun mesela. Tabi bunlar da tırnak arasında yazılmalı arkadaşlar. Gülten kelimesini bul. Parametreleri parametre kısmını sonra anlatacağım. Şöyle kalsın. Çalıştıralım bu şekilde. Bunu e, şurada bir tane değişken tutayım. Var onay diyelim arkadaşlar. Tipi boolean olsun. Bunu da onaya atayalım. Onay. Şurada bir if yapısı kurmam icap edecek o zaman. If eğer onay true ise, böyle bir kayıt var ise then show message aranan kayıt bulundu şeklinde yazsın. Tamam. Şimdi çalıştıralım. Butona tıkladığımızda gördüğünüz gibi aranan kayıt bulundu dedi ve imleç Gülten satırının üzerine geldi. Ama bu güzel olmadı değil mi? Aslında bizim e, şunu yapmamız lazım. Edit alanına bir şey yazıp şurada hangi alandan e, tarayacağını seçmemiz lazım. Daha sonra butona tıklamamız lazım. Şimdi gelin bu şekilde yapalım. Şimdi biz burada istediğimiz alana göre arama yaptırabiliyorduk. Ama biz alanı combo box'tan seçmek istiyoruz. O halde burayı siliyorum. Combo box yazıyorum arkadaşlar. Combo box'ın birin text'ini. Şu kısımda da arkadaşlar edit birden gelecek bu bilgi. Ben kendim yazmayacağım. Edit birden gelecek bu bilgi. Edit birin textinden tabi. Ve eğer e, else kaydı bulamazsa da show message değil de label bir, label üçün üstüne yazdıralım. Label üçün e, caption kısmına Kayıt bulunamadı şeklinde bir mesaj versin. Hatta bunu biraz e, şey yapalım arkadaşlar. Boyutunu büyütelim. Şuraya begin diyeyim. Label üçün font size'ını on altıya hatta label üçün font color'ında hangi renkte olsun? Kırmızıya yakın bir renk olsun. dört tane beş yapalım. Tamam. Begin yaptık. Ee, else'den önce şu noktalı virgülü kaldırmamız lazım. Bir de şuraya bir tane daha end eklememiz lazım. Tamam. Şu şekilde arama yapacağız. Nasıl bir hata verdi? Ha, yanlış yazmışım. Label olması lazım. Tamam, düzeltelim. Şimdi ad alanından ben arama yapacağım. Neyi? Gülten kaydını ara diyeceğim. Sorgula, aranan kayıt bulundu ve Gülten kaydının üstüne gitti. Kemal'i arasın. Kemal yazalım. Sorgula, aranan kayıt bulundu, Kemal'e gitti. Peki. Şurada label üçün de aslında e, text'ini silmem lazımdı. Gerek yok. Ben küçük harflerle Kemal yazsaydım. Gördüğünüz gibi büyük e, K var. Kemal yazılı. Kemal yazsaydım. Sorgula, kayıt bulunamadı dedi. Oysa kayıt var veya Bahar yazalım küçük harflerle. Sorgula, kayıt var ama hala kayıt bulunamadı diyor. İşte arkadaşlar biz şurada hani e, parametre diyorduk ya. Locate'in konum e, arama fonksiyonunun üç tane aldığı değer var. bir aranacak alan, iki e, aranan değer, üç parametresi. Parametresini şu iki köşegen arasının imleci iki köşegen arasına getirdiğinizde kontrol boşluk yaptığınızda Delphi için yardım getirecektir. İsterseniz diyor şu alanı kullanın. Özür dilerim, ara vermek zorunda kaldım. İsterseniz diyor şunu kullanın. L O case insensitive. İster bu parametreyi kullanın ya da L O partial key isterseniz de bu parametreyi kullanın. Bu parametrelerin anlamı arkadaşlar, e, sensitive duyarlılıktır. Insensitive ek almış hali duyarsızlıktır. Yani büyük küçük harfe karşı duyarsız ol. Partial hani Türkçeden e, biraz şey yapabilirsiniz. Parça kelimesinden aklınıza tutabilirsiniz. Low partial key. Bunu uygulayarak göstereceğim arkadaşlar. Önce e, Case insensitive yapısını görelim. Ben Kemal yazdığımda kaydı e, bulamıyordu. Bir tanesi küçük harf olduğu için. Şimdi sorgula dediğimde ne, ne, nasıl bir hata verdi? Type case. Ha, combo box'ın e, T C şey alanını yazmamışım arkadaşlar. Şurada programdan resetleyeyim. Program reset, tekrar çalıştıralım. Combo box'ta ad alanı seçiliymiş arkadaşlar. Ad alanında integer e, veriler var. Biz Kemal yazınca şey yapamadı. Şuradan önce ad alanını seçeyim. Şimdi küçük harflerle Kemal yazayım. Bakın kaydı bulacaktır bu kez. Aranan kayıt bulundu ve o kayıt aktif hale geldi. Ben Kem yazsaydım eğer sorgula dediğimde kayıt bulunamadı. Şimdi Kemal yazıyorum. Aranan kayıt bulundu. Tamam, geldi. Kayıt bulunamadı, hala burada duruyor. Ha, onu da şuradan yapalım arkadaşlar. Ee, şuraya da bir tane begin atalım. Begin label üçün üçün nokta e, caption mı? Eğer aranan kayıt bulunduysa hiçbir şey yazma şu şekilde. Tamam. O halde şuraya bir tane noktalı virgül, şuraya da bir tane end eklemem icap edecek. Şu an tekrar bir çalıştırayım. Den yazdık. Sorgula. Yine şey seçmedim herhalde. Program reset. Ad alanına göre den yazalım. Sorgula. Kayıt bulunamadı. Deniz diyelim şimdi. Sorgula. Ka- kayıt bulundu ve label için e, şey de gitti arkadaşlar. Kayıt bulunamadığı yazısı da gitti. Şimdi den yazdığımda bulunamıyor ya arkadaşlar. Bu kez bunu yapacağız. Sorgula dedik. Kayıt bulunamadı dedi. Ben şurada parametresine inset e, L O case insensitive'in yanına virgül bir de şunu eklersem arkadaşlar, lo partial key'i şimdi çalıştırdığımda Deniz yazdığımda, den yazdığımda, yine alanı seçmedim. Unutkanlığım üstünde. Tekrar çalıştıralım. Sadece D E yazıyorum arkadaşlar. Sorgula, aranan kayıt bulundu dedi. İşte partial key bunu sağlıyor arkadaşlar. Yazdığımız, yan yana yazdığımız e, harfleri kendi hafızasında bir array gibi düşünüyor. İşte sıfırıncı e, indeksi D, birinci indeksi E olan nerede bir kayıt varsa gidiyor. Mesela e, L I var arkadaşlar şurada. Veli var, Ali var. İkisinde de L I içerir mi? İçerir. Peki ben buraya L I yazdığımda sorgulasam neyi getirecekler? Kayıt bulunamadı dedi.
Ha, pardon arkadaşlar. Ee, şöyle bir şey yaptı şu anda. Sıfırıncı indeks L'ydi. Oysa bu Veli'nin üçüncü, bir, ikinci indeksi L, Ali'nin ise birinci indeksi L. Şuraya şey yazalım. Başka uyan var mı bakalım. Keşke bir tane de Mehmet kaydı oluştursaydık. Oluşturalım gerçi. Artı diyelim. yüz olsun. İsmi e, Mehmet olsun. Soyadı küçük harflerle Yavuz olsun. Maaşı yedi yüz elli lira olsun. Tamam. Onay edelim. Ya çalışırken yapamam bu işlemi diyor. Okey. Program reset. Bir hata verdi arkadaşlar. Neyse. Bu videoyu da çok uzatmayayım. Zaten bayağı bir uzun oldu arkadaşlar. Ee, ama genel olarak mantık anlaşılmıştır arkadaşlar. Locate bir fonksiyondur. Fonksiyon e, veri tablosunda arama yapar ve bulduğu veriyi aktif yapar arkadaşlar. Yazılım şekli hangi veri tabanına e, bağlanacaksa, örneğin işte biz şu anda table birde çalışıyoruz. Table bir nokta locate parantezler açıyoruz. Birinci alan üç tane değer alıyordu. Birinci alan aranacak olan alan. Veri tablosunun hangi alanında, hangi kolumunda arama yapacaksınız. İkinci değerimiz arkadaşlar, o alanda hangi veriyi arayacağız? Aranılacak değer. Mesela işte e, ad alanında denizi arayacağız. Üçüncü e, almış olduğu bilgi de arkadaşlar, ayrıca iki parametresi var. L O case sensitive, L O partial case şeklinde. Case sensitive olan büyük küçük harfe duyarsız yapıyor. L O partial case dediğimiz olayda e, kısmi arama yapıyor arkadaşlar. Mesela deniz kaydını uzun uzun tam yazmak yerine D E yazdığınızda ilk bulduğu yere gidiyor arkadaşlar. Birinci videomuzun sonuna gelelim. E, iki, üç ve dört şeklinde toplam dört tane video çekerek e, aramalardan bahsedeceğim arkadaşlar. Uygulamalı bir şekilde. dört videonun sonunda veri tabanındaki arama işleri, işleminin de sonuna gelmiş olacağız. Ben dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. İyi günler dilerim.